De haydi Naime, de haydi lo, çocuk gelecek ha, çocuk.
Ya Hayati, insanın iki ayağını bir pabuca sokuyorsun ya. Yeyi tamam, etler hazır.
Ya ne yapayım ya? Benim çocuğum uzun zaman sonra İstanbul'dan gelecek. Onunla baş başa et yiyeceğiz. Böyle her şey kusursuz olacak. Ne bileyim etler su gibi akacak. Ula!
Kolay gele Hayati Usta.
Ula oğlum gelmiş. Oy ben sana kurban olam. Ula ben sana yok. Ulan sana, ulan sana, ulan sana.
Ya hele bir durun.
Ulan sana, ulan sana.
Hele bir durun lo.
Yo, ne geliyor?
Ya Ya siz dayağa hasret süsü verirseniz bu nedir ha?
Ula, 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 ula.
Maşayla insan sevmek nedir baba, her yerim morardı.
Ya ulan sıpa, eşek sıpası. Ya haydi gel yoldan geldin, hoş sendir. Hadi etleri koy lu.
Et mi? Baba hele bir dur ya.
Ne oldu?
Benim size anlatmam gereken bir durum var. Yıllardır içimde tuttuğum ama artık özgürce yaşamak istediğim bir durum.
Benim de sana yedirmek istediğim bir dürüm. <laughs> De hadi lu. Yemeklerimizi yiyak, ondan sonra ne söylerse söyle, o da etler soğuyacak lu.
Ya
Yo ya hele dur Hayati. Oğlum sen anlat, biz dinliyoruz.
Ha öyle.
Şimdi ben İstanbul'da bir başıma kalınca gerçek kimliğimle yüzleştim. Şimdi o kimliğimi size de açıklayacağım ama ne olur tercihlerime saygı duyasınız baba.
Ne olacak lu çocuk? Yani istediğini bize söyleyebilirsen ha.
Tabii.
Ha.
He, baba, ben vejeteryan.
Senin ağzın ne der lu?
Baba Allah aşkına sinirlenme ne olursun.
Hakikaten ne der ya? Bilmeyen vejetaryen nedir?
Ya ben anlamışım vejetaryen nedir.
Nedir?
Ya bu siyasi olaylara...
Vay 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 vay.
Ya.
Oğlum.
Anne senin tekeri patladı.
Çok kötü bir haber aldığımda böyle oluyorum.
<laughs>
Oğlum, herkes kendini kurtarır, olan sana olur Bilal.
Ya ana! Ne siyasisi o? Alakası yok.
İyi.
Vejeteryanım. Yani et yemiyorum ha.
Ha.
He.
Yani akşam 6'dan sonra yemiyorsan?
Yok. Hiçbir zaman yemiyorum.
Ne yiysen, köfte mi yiysen?
Köfte de etti.
E ciğer?
O da et.
Pastırma?
Ya et ha.
E sucuk?
Lulu et.
Ulan sadece tavuk mu yiysen?
Ya tavuk da et baba.
Yo bir balıkla ömür mü geçer oğlum?
Ya balık da yemeyeyim, yürüyen, yüzen hiçbir şey yemeyeyim ha. Hayvan yemeyeyim ben. Bundan sonra hep sebze yiyeceğim.
Vay! Baba! Vay! Abimin eri!
Baba!
Hayati!
Ula!
Hayati!
Ula!
Hayati!
Ula!
Ulan sen kimsin ulan? Çocuğuma ne yaptın? Ne yaptın benim çocuğuma? Ulan benim çocuğum kebabı lahmacuna dürüp yerdi. Sen ne yaptın benim çocuğuma? Çocuğumu ver.
Ya baba yine benim ha. Oğlunam yine senin. Sadece bundan sonra sebze ağırlıklı besleneceğim ha.
Ulan sebzenin ne ağırlığı olacak ulan? Ulan bunun ne ağırlığı olacak? Sebze dediğin sadece etin yanında göz boyamak içindir. Tabağı zengin göstermek için kullanılan bir objedir sadece.
Yok Hayati, obje nedir saçma sapan konuşuyorsun? Ya herkes hayatında bir dönem sebzeye merak duyabilir. Ya acıkınca geçer herhalde.
Ana!
Sus ulan dinime, imanıma, naima. Bu çocuğu sen böyle yaptın. Küçücük idi, al sebzeyi, al sebzeyi, al sebzeyi ağzına tıka tıka adamın fikirlerini değiştirdin.
Ya baba dur artık, anamın üstüne gitme. Ben kendi vicdanımla vermişim bu kararı. Hayret bir şey. Yani ben de senin etobur bir oğlun olmak istedim ama olmadı. Ne yapayım ben? Anla artık babo. Ben çiğ köfteyi değil, onu sarmalayan marulu seviyem.
Vay benim başıma gelen, vay benim başıma gelen. Urfalı kebapçı Hayati Usta'nın oğlu brokoli yemekten dönüyor diyecekler. O önüne gelen sebzeyi yiyormuş diyecekler Naime.
Ya kim ne derse desin ha. Benim bedenim benim kararım. Hayret bir şey ya.
Yo hele hele tartışmayın, hele hele tartışmayın. Yo belki sağlık açısından önemlidir.
He?
Hani çocuğun kolesterolü çıkmaz böylece değil mi?
Yo Naime, ne sağlığı ya, doğaya aykırı, insan otonomisine aykırı. Bir insanın vücudunun 4'te 3'ü ettir.
Ya bu nasıl yanlış bir bilgi baba? Vallahi bu kadar dar kafalı olduğunuza inanamıyorum ya.
Oğlum, hele şuna bak. Bu sende hiçbir şey uyandırmıyor mu? He? Yani hiç iştahın kabarmıyor mu?
Ya baba lütfen artık besinsel kimliğime saygı duy ya.
Lan ne kimliği? Ulan ne kimliği? Hele aç bak, bak hele kimliğine ne yazıyor ulan? Ne yazıyor kimliğinde? Kütük Urfa. Ulan, ulan ben bu akşam bu ocak başını siyah vereceğimi söyleyecektim. Sen benim ocağımı başıma yıktın. Sen bu işin başına geçecektin. Bir sürü dükkan açacaktık. Bir sürü küçük ustamız olacaktı. Etrafta koşturacaktı. Ama sen bunların hepsini yıktın bitirdin.
Ya baba Allah aşkına sakin ol artık ha.
Olmuyor.
Çok özür dilerim.
Ya çok dramatik bir sahne.
Ha.
Oğlunu kaybetmiş gibi adam üzülüyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Ya bu dramatikliği yaşatalım. Yani yöreye de baktığımız zaman bir ağıtla, değil mi? Ağıtla üzülelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bence burada bir ağıt ister.
Ne güzel, ne güzel aklına geldi. Naime de eşlik etsin.
Hı hı.
Naime eşlik ederken de o canı sıkkın ki yürüyüşünü de kullansın. Ne malzeme varsa kullanalım. Besinsel kimliğime saygı duyun desin. Sen de acını seyirciyle paylaş.
Ha. Hiçbir şey hissetmeyeyim sen ula. He? Hiçbir şey hissetmeyeyim sen. He? Bir şey kabarmayayım senin içinde.
Ya baba lütfen ha. Artık benim besinsel kimliğime saygı duy ya.
Ne kimliği ula? Ula ne kimliği? Hele kimliğini aç bak hele ne yazıyor? Kütük Urfa. Lo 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 lo. Aman aman lo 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 lo. Lo lo. Ulan ben burayı sana verecektim. Bu ocağın başına geçecektin. Lo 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 lo. Ama sen benim ocağımı başıma yıktın. Lo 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 lo. Olmaz olaydı böyle evlat evlat. Lo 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 sana ne oldu Naime? Lo lo. Neler ettin sen anana, anana felç getirttin evlat. Hain evlat. Lo lo.
Yok baba, alakası yok bence. Kendisi pilatese başlamış.
Koyaman şok üstüne şok yaşayan. Lo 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 lo.
Oh, no.
Ay.
Hey, hey, benim oğlum et mi yiyor? Benim oğlum sadece biber mi yiyecek? Biber mi?
Benim anam Kızılderili olmuş. Öyle bak hemen.
Ah oğlum ah.
Şey ağır ağır dramatik birkaç sözle bağlasın Naime.
Bundan sonra mercimekten köftemi yapacağım ben ne işe yarar? Bunun üstünde et pişmeyecek oğlum. Ben sana...
Önce oğlum gitti, sonra karım. Ben ne yapam, ne yapam loy loy. Loy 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 loy.
Oh, bir de beni düşün babu ya. Ne ona kaldı ne babu.
Ay, ay. Ya biz ne yapıyoruz ya?
Yo hey yo.
Biz ne yapıyoruz? Bir sürü küçük ustamız olacaktı. Ustalar etrafta koşturacaktı Naime.
Aha. Gel Bahadır gel.
Apartmanda son ses ağıt yakını ya. Abim hoş geldin.
<laughs> Canım benim.
Hoş gelmişsin oğlum. Başımıza neler geldi bilirsen.
Vay baboy, hemen duydunuz mu ya?
Neyi?
Ya bu Cumhuriyet Caddesi'ndeki dükkanı ben batırdım ha.
Allah belanı versin.
Ama nasıl batırmak baba? Ürfe ürfe olalı esnafçılık tarihinde böyle bir batış görmemiştir. Ya muhasebecimiz defterleri gördü, adam başladı zırı zırı ağlamaya. Kazancı Bedi görse vallahi ağaç çürüdü o derece yani. Battık yani kısacası.
Peki oğlum et yiyor musun?
Günde 8 öğün.
Ha, istediğin dükkanı batırabilirsin. Niye? Çünkü et yiyorsan. Niye? Doğaya karşı gelmiyorsan oğlum. Bilirsen bak o. Abin vejeteri olmuş.
Vay abi, demek söyledin o.
He, vijitörü dükkanı açtım.
Bir dakika ulan, bir dakika. Yoksa sen başından beri bilir miydin?
Vallahi babayı biliydim. Çocukluğumdan beri abimin etlerini hep ben yerim. Kendisi bebeliğinden beri sebzeye aşık. Ya siz nasıl fark etmediniz hayret ha?
Yo tamam o kadar olay etmeyin yo. Ben de bundan sonra mercimekten köfte yaparım. Hamburger bile oluyormuş hayati.
He.
Hemen de kabul et Naime. Dinime imanıma hemen de kabul et. Oy oy. Oysa ne güzel hayallerim vardı. Bütün yaşadığım hayaller bir yalanmış. Nafile hayaller kurmuşum. Başkaları çocuklarıyla et yerken biz ne yapacağız seninle ha? Tavşan gibi marul mu yiyeceğiz? Ha bu arada tavşan yiysen mi?
Ya babu.
Benim senin gibi bir çocuğum yoktur. Bitmiştir. Vallahi bitti gitti ha.
Ya babu. Allah aşkına. Ya ben senin oğlunam, seni seviyorum. Ne var ben et yemiyorum, ot yiyorum ha? He? Önemli olan sofraya birlikte oturmak değil mi? Bir aile olmak değil mi? Hele bir bana bak. Bana bir hıyar ver baba. Sofraya benim için bir tabak koy.
Oğlum, canım oğlum.
He.
Seviyem seni.
Oh babu.
Sana o tabağı koyacağım orada mesela.
Güzel oldu.
Yalnız bana bak.
He.
Birazdan dedenler gelecek. Onların yanında normal davran olur mu?
He he.
Yani çünkü onun yaşlıdır yani yüreğine iner ha.
Sen hiç merak etme. Evet, geldik gecenin sürprizine.
Neymiş sürpriz?
Şimdi sizi müstakbel gelininizle tanıştıracağım. Çiçek. Aa, Çiçek.
Merhaba efendim, ben Çiçek, memnun oldum.
Çiçek. E bu da bitkidir.
Ya o babu.
Neyse. Bugün de çok sürprizli bir gün oldu. Neyse haydi bakalım sofraya ne yapak? Size de artık kaşarlı pide yapacağız.
Ne söyleyeceğim? Yalnız Hayati amcacığım, ben veganım.
Vegan nedir ya? Bir mezheptir.
Yok efendim, tercih. Ben et yemediğim gibi hayvansal ürün de tüketmiyorum. Yani öyle süt, yumurta, peynir falan da yemiyorum.
Babo! Yeter ya! Vallahi yeter ulan!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.